Selam sevgili Başak. Eylül 2025'e hoş geldin. Tarot açılımına da hoş geldin. Evet, bu ay enerjilerinize bakalım. Yapraklarım dökülüyor, duydum. Yaprağım dökülüyor, yaprağım kuruyor. Ne demekse artık sizin için. Bir yaprak geldi, düşen bir yaprak geldi. Böyle yıpranmış bir yaprak görüyorum. Okay. Yorgun musunuz acaba? Hmm? Sanki biraz dinlenme vakti. <sighs> Thank you Spirit, thank you Aphrodite, thank you Universe. Please show me for Virgo. Oh, Seven of Swords. Eight of Cups. The Magician. Knight of Pentacles. The Lovers. The Fool. Duyduğunuz bir şeyler veya duyacağınız bir şeyler hiç hoşunuza gitmeyecek bu ay sevgili Başak. Judgment. Bu sizinle ilgili olabilir veya genel bir dedikodu olabilir ama sizin pek hoşunuza gitmeyecek. Yani resmen uzaklaşacaksınız o ortamdan. Eğer iş yerindeyse bir süre gitmeyebilirsiniz yani. Aa, iki tane gelmiş. Six of Swords ve Page of Swords. Okay. Altında da Ten of Wands. Okay. Evet, duyduğunuz bir şeyler hiç hoşunuza gitmeyecek sevgili Başaklar. Çok rahatsız edecek sizi.
Ve bir ortamdan çabucak uzaklaşıyorsunuz. Veya bunu söyleyenleri geride bırakacaksınız bu ay. Hiç muhatap dahi olmayacaksınız. O kadar rahatsız oluyorsunuz ki. <coughs> Çok özür dilerim. <laughs> Umarım kulaklarınız ağrımamıştır. <laughs> Ya. Ve bu ortamdan uzaklaştıktan veya bu insanlardan uzaklaştıktan sonra yeni bir şeylere girişiyorsunuz. Sanki böyle bir değişim istiyorsunuz ve kendiniz değiştiriyorsunuz bazı şeyleri. Örneğin eğer bir dedikodu yapan bir arkadaşınızı yakalıyorsanız artık o arkadaşlığı silip atıyorsunuz bu ay. Yani gerek yok diyorsunuz. Evet, sanki bir şeylere gerek duymuyorsunuz yani bu ay. <laughs> Yani istediğiniz gibi çok rahat silebileceksiniz insanları. Yani kötü bir şey mi? Hayır. Ama kimseye de yani kimseyi de adaletsiz biçimde silmeyin derim ben. Ama tabii ki sizin huzurunuz daha önemli yani. Kiminizde birinin iki yüzlülüğünü göreceksiniz bu ay sevgili Başaklar. Ve yine bu konuda bir değişiklik yapacaksınız. Okay. Ne enerjileri var burada? Hava enerjisi var, su enerjisi var. Hava enerjisi, toprak enerjisi. Çoğunlukla hava enerjisi var. Bir hava burcu ile ilgili olabilir. Bir hava burcunu siliyor olabilirsiniz. Veya bir hava burcu gibi takılıyor olabilirsiniz. Onlar genelde silip atarlar yani direkt. İkinci şans diye bir şey yok hava burçlarında genelde. Eğer canını çok yaktıysanız bu insanın bir hava burcunu bitti gitti yani. <laughs> Hiç yani geriye dönüp de kendini küçük düşürme yani. Eğer onlarla muhatapsan. Sanki öyle takılacaksın biraz. Evet, bir hava burcu gibi keskin olacaksın. Keskin yani. Ya. Knight of Pentacles, the Lovers, the Fool.
Şimdi hoşlandığınız birisi var. <laughs> Sevgili Başak veya evliyseniz eşiniz tabii ki. Şimdi bu insana bir şey söylemek istiyorsun, tamam mı? İçinde olan, gönlünde olan. Ama bunu söylemek çok da kolay gelmiyor sana bu ay. Öyle küçük küçük adımlarla hani <laughs> alıştıra alıştıra diyoruz ya, alıştıra alıştıra bir şey söylemek istiyorsun bu insana. Bu yine bir hava burcu olabilir. İkizler kartı var burada, The Lovers. Sanki bu insana işte bir şey söylemek istiyorsun. Bir haber vermek istiyorsun veya hani bir şey paylaşmak istiyorsun ama bunu nasıl söyleyeceğini bilmiyorsun. Hani direkt söylesen olmaz, yanlış anlayacak. Şöyle söylesen, şu kelimeleri kullansan gene olmayacak. Kişiyi tanıyorsun ya. Yani bunu en kolay şekilde kendimi çok fazla yani beni yanlış anlamayacağı şekilde nasıl söyleyebilirim bu kova burcu? Kova burcu geldi. Bu hava burcuna, pardon. O kadar çok kova kelimesini kullandım ki ben <laughs> bu son haftalarda dilime takılmış, kusura bakmayın. Kimileriniz için bir kova burcu olabilir ama genellikle ben bir ikizler burcu görüyorum. Bu ikizler burcu veya öyle takılan birisidir. Gene bir hava burcudur. Balık da olabilir bu arada. Nasıl söylesem? Ufak ufak bir şeyleri, bir mesaj iletmek istiyorsun bu insana. Şimdi bu karşı taraf alıyor mu mesajı? Alıyor tabii ki. Karşılık veriyor mu? Hayır. Şöyle, kötü niyet, hani kötü bir şekilde karşılıyor mu? Hayır. Bence sizi çok anlayışla karşılayacak. Ve tekrar bir başa dönme söz konusu ondan sonra. Artık neyse bu başa dönme. Siz daha iyi bilirsiniz. Bir başa dönme söz konusu. Bir şeyleri baştan başlıyorsunuz. Bu konuşmayı yaptıktan sonra veya bu neyse içindeki çıkması gereken bu insana karşı hepiniz için İkizler Burcu olmayacaktır. Tekrar söylüyorum. Kendi durumunuza göre uygulayın.
Birine bir şey söylemek istiyorsun. Nasıl söyleyeceğini bilemiyorsun. Yani sonunda azar azar bir hani ufak ufak alıştıra alıştıra söylüyorsun ve bu insan seni anlayışla karşılıyor. Ve tekrar bir başa dönme var, bir sıfırdan başlama var. Yani ki okey, öyle mi Başak? Tamam, ben bunu yapmayayım artık veya gel biz bunu baştan başlayalım veya olmamış gibi davranalım. Unutalım gitsin. Evet, unutalım gitsin. Okay. <coughs> Judgment, Six of Swords, Page of Swords. Sizin bir yerlere gitmeniz gerekebilir. İşinizle ilgili bir deplasman gerekebilir. Resmi bir evrakla ilgili bir deplasman gerekebilir bu ay. Kiminiz de sadece gitmeye karar veriyorsunuz. Evinizden, işinizden, <laughs> sevgilinizden bir uzaklaşma var yani. Six of Swords benim uzaklaşma, gitme kartımdır. Genelde pılını pırtını topluyorsun. Yani bütün ne varsa hepsini geride bırakıyorsun ve bilinmez bir hayata doğru gidiştir bu aslında. Ama burada nereye gittiğini biliyorsun sen Başak. Az da olsa bir fikrim var yani. <laughs> Şimdi Page of Swords. Size ufak bir aslında çok da bilginiz olmayan bir konuya doğru bir ilerleyiş var. Bu herhangi bir şey olabilir. Herhangi birisi de olabilir. Nedense sıfırdan başlamak geliyor bana. Bir şeylere sıfırdan başlıyorsun. Bilinmeyene doğru gidiyorsun. Ufak bir şey şu an. Ufak bir umut. Ufak bir yol, ufak bir ışık ama sanki size çok yani geleceğinize dair size çok umut vaat eden bir şeymiş. Bunu bir açalım. Thank you, Spirit. Please clarify Page of Swords.
Please clarify Page of Swords. Thank you. Bir gidiş var ama. Uzun, kısa, hepiniz için farklı olacaktır. Ona takılmayın ama bir yol alma, bir ilerleme, bir deplasman, bir ondan oraya, yani oradan oraya geçme, ondan ona geçme. Bir değişim var yani. <clears throat> Ortam değişikliği var. Bu iş yerinizde de olabilir. Kiminiz de iş yerinde bir resmi bir evrağı elinize aldıktan sonra artık işinizden çıkıyorsunuz ve bilinmeyene doğru gidiyorsunuz yani. Please clarify Page of Swords. Thank you. Six of Swords, Page of Swords. Kiminiz de bir şeyin bir kararını veriyorsunuz artık. Çok büyük bir sorunun, bir olayın, bir durumun, bugüne kadar askıya aldığınız bir şeyin artık bir kararını veriyorsunuz. Evet. Sizi daha çok rahat ettirecek bir şeymiş bu. Yol aldığınız şey. Sizi daha çok rahat ettirecek, sizi biraz daha oh wow, oh wow. <gasps> Çok güzel. Aa, sizi çok mutlu edecek bu, neyse bu. Neye doğru gidiyorsanız Ten of Cups çıktı. Ace of Pentacles çıktı. Oo, sizi hem çok zengin edebilecek bir durum. Bir şey, bir fırsat olabilir, bir yol olabilir, bir karar. Verdiğiniz karar çok mantıklı. Yani sizin için çok iyi. Hem rahatlama kartı var, hem mutluluk, mesutluk kartı geldi, hem de para kartı geldi. Yani sizi çok rahatlatacak bir yere doğru bir gidiş var. Evet. Ay çok güzel. Neyse bu sevgili Başak. <gasps> Devam edin. Eight of Wands. Şimdi nasıl anlatsam? Çok düşünmüşsünüz bunu, çok tartmışsınız, çok bilgilenmişsiniz. Yani bu konuda haberleşme var, konuşma var, etme var. Sanki hayatınıza bir hareketlilik, hem çok rahat hem de bir hareketlilik getirecekmiş gibi. Ya ben ne düşünüyorum biliyor musun aslında Başak? Sanki hayatın ölüymüş ve Bir karar alıyorsun, çıkıyorsun oradan veya neyse bu artık bir kesip attırıyorsun, kesip atıyorsun. Bilinmeyene doğru gidiyorsun. Ufacık bir şey görüyorsun ve ya ben bu riski alacağım diyorsun. Ben neyse ne artık ben gideceğim ve bu şey senin mutluluğunun sebebi olacakmış gibi. Wow. Şu kartlara bakar mısın? Mutluluk üstüne mutluluk yani. Evet. Siz benim ne dediğimi <laughs> anladınız. Bence devam edin. Evet, hava elementi çok var demiştik. Aşkla ilgili pek bir şey çıkmadı. Sadece şu The Lovers kartı, sevgililer kartı. Ama şimdi kırmadan, incitmeden birini bir şey söylemek istiyorsunuz ve nasıl veya bir şey istiyorsunuz ve nasıl isteyeceğinizi bilemiyorsunuz. Ama sonunda bir şekilde <laughs> tatlı tatlı soracaksın yani. Ama güzel karşılayacak bu insan sizi bence. Peki, ah özür dilerim. Şimdi genel havanız Ten of Wands. <sighs> Yorgunsun. Sevgili Başak, <laughs> yorgunsun. Birden nefesin de <laughs> daraldı. Çok yorgunsun, çok çalışmışsın, çok ezilmişsin. Evet, yorgunsun. Daha bir şey söylemek istemiyorum. Yani karta dokununca sadece yorgunluğunu hissediyorum demek istiyorum. Ace of Wands geliyor beraberinde. <coughs> Ondan sonra var Strength. <laughs> Şimdi bu yorgunluğunu sana da bu yorgunluğunu hafifletecek bir şey çıkabilir bu ay. Ya bir güzel bir haber alıyorsun ya da sevdiğin birisiyle buluşuyorsun. E, ve tekrar bir toparlanma var. Yani bu sanki boşuna yorulmamışım ben. Hayat beni bu şeyle ödüllendiriyor der gibisin. Evet, aslında ben boşuna yorulmamışım. Hayat beni buna hazırlıyormuş der gibisin. Evet, çabalarım boşa gitmedi sevgili Başak. Genel havanız budur. Yorgun hissediyorsun ama öyle bir şey oluyor ki öyle bir haber alıyorsun veya öyle bir şey yani seni sevindiren bir şeyle karşılaşıyorsun veya birisiyle ve Aslan Burcu'nun kartı geldi. Bir aslan da olabilir. Bir hevestir bu. Yani heves kartının yanına geldi Aslan Burcu. Yeni bir heyecan seni İlerletebilir. Evet. Three of Pentacles. Şimdi bu Aslan Burcu'yla kiminiz bir şeyler yapabilirsiniz. Bu Aslan Burcu insanıyla birlikte bir şeyler yapmak var, birlikte bir çalışma var, birlikte vakit geçirme var. Güzel bir şeyler var yani. Okay. Ondan sonra Nine of Wands. Yine de dikkatlisiniz. Çok fazla haddinizi aşmamaya. Kiminiz de yeni tanışıyorsunuz bu insanla. Evet. O yüzden biraz tedbirlisiniz bu insana karşı. Veya kiminiz hayata karşı tedbirlisiniz. Yani ki ben bu kadar, yani ben nelerden geliyorum, <sighs> nelere geçiyorum, aynı döngüye mi gireceğim gibisine. Evet, hem umut verici hem de rahatlatıcı bir dönem, bir aydır aslında genel olarak sizin için. Okay? Çabalarınız boşuna değil. Okay, sevgili Başaklar, aklınızdaki şeye bakalım. <coughs> Thank you, Spirit. Thank you, Aphrodite. Thank you, Universe. Please show me for Virgo, the person on Virgo's mind. Yorgunsun ama hiçbir engelin yok bu ay sevgili Başak bu insanla. Pek bir engelin yok gibi. Evet, uyuşuyorsunuz çok. Fikirler aynı, vizyon aynı. Anlaşıyorsunuz bayağı. I can't come to you right now. Şu an sana gelemem. The way I have treated you was wrong. Sana olan yaklaşımım yanlıştı. I'm scared of rejection. Geri çevrilmekten korkuyorum. Sexual desire. Ha. <laughs> Şimdi Başak Burcu Zodyak'ın en titiz burcudur. Bunu sen de biliyorsun Başak. Sanki biraz zorluyor musun? Yani bu yönünüz biraz karşı tarafı zorluyor olabilir mi? I can't handle your love.
Şu an sadece arkadaş kalabilirim duydum. Şu an sadece arkadaş kalabilirim. I need to hold back my true feelings for you. Evet. Açılamam yani, gerçek duygularımı şimdilik bir bastırmam lazım. Emotions overwhelm me. Bak arda arda geldi. Aslında seni <laughs> seviyorum, senden hoşlanıyorum ama şu an bunları bir seremem ortaya. I can't let go of you. Peki. Sevgili Başak, sizden çokça hoşlanan birisi. Why can't I move on from you? <laughs> Wow. Şimdi sizden çok hoşlanan birisi var ama şu an hayat müsaade etmiyor bu insana sanki. Eğer bu yeni birisi ise biraz daha tanımak istiyor seni. Eğer bu eşiniz veya zaten bildiğiniz birisi ise çok fazla romantizm bekleme ondan bu ay. Evet, sanki senin bir organize duydum. Çok fazla organizesin <laughs> bu ay. Yani kendini bir serbest bırakmıyorsun. Karşı tarafı da serbest bırakmıyorsun. Böyle biraz asker gibi takılıyorsun sanki bu ay. Genelde öylesiniz Başaklar ama hani sevdiğiniz insana karşı no. Yani siz daha iyi bilirsiniz ama bakın, yani bir asker gibi hareket ettiğiniz için adam, kadın okey, oh. <laughs> Tamam diyor. <laughs> Tamam gidiyorum diyor. <laughs> Yani evet, böyle bir hisse kapıldım. Yani uyar uymaz birçoğunuza bilemiyorum ama genel hava olduğu için böyle bir geri basan birisi var hani. Okey. Hayatınızda olan birisi ise bu zaten eşiniz, sevgiliniz. Yani sizi bir rahat bırakıyorlar veya ayak mı uyduramıyorlar bilmiyorum. Halbuki anlaşıyorsunuz diye bir hisse kapılmıştım başta ama hani fikirler uyuşabilir ama hareketler belki de yani uyuşmuyor. O da olabilir. Okey. Mesajınıza bakalım. Ve kimle, yani birçoğunuz için aslında herhangi bir romantizm söz konusu değil bu ay. Ne eşinizden ne de platoniğinizden. Öyle bir şey yok. <sighs> Thank you, Spirit. Please give me a message for Virgo. Un message pour... Of, neydi Fransızcası ya? Vierge pour les vierges. Un message pour les vierges, s'il vous plaît. Merci. Un message pour les vierges, s'il vous plaît. Evet ya, çok düzenlisin duydum. Bu ay aşırı derece düzenlisin nedense. Yani tabii ki belki de bir düzen gerekiyor yani tabii ama hani it's too much. <laughs> Çok fazla. <laughs> Bir nefes al.
Wow. Çok fazla. Cause effet. Evet. Vous êtes conscient que l'amour que vous créez dans vos pensées est un agent de changement et de fondement de vos résultats. <coughs> Şimdi karşı tarafa nasıl davranırsan onu alırsın diyor. Ektiğini biçersin. Okay? Sen beni anladın sevgili Başak. Sérénité, vous reconnaissez que l'équilibre, la gentillesse et l'amour apportent le calme à votre âme. Hava al duydum. Biraz hava al. <laughs> Sevgili Başak. Kendini biraz serbest bırak. Çok sıkma. Harmonie, tabii ki. Bonne volonté. Reconnaissance. <laughs> Bienveillance. Şimdi toparlayacak olursam sadece şunu söyleyeyim sana sevgili Başak. Bu ay asker gibi takılma. Lütfen. Eğer bir bayansanız hanım hanımcık olun. Eğer bir erkekseniz beyefendi takılın. Çok böyle düzenli, kuralcı, aşırı derece titiz olmayın. Bu ay olmaz. Bu ay olmaz. Tamam mı? Siz kendinizi baştan aşağı değiştirin demiyorum. Beni yanlış anlamayın, okey? Sonra saçma sapan şeyler yazılıyor yorumlar kısmına. Hiç gerek yok. Ama relax. <laughs> Bu ay biraz normal ol yani. <laughs> Çünkü yani tabii ki hepimiz bazı kurallara göre hayatımızı sürdürmek isteriz. Ama siz biraz fazla yapıyorsunuz bunu. Tamam mı? Her şeyi tadında bırakmak veya yerine göre hareket etmek güzel bir şey. Okay? Sevgili Başak, izlediğin için teşekkür ederim. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kal.